Evet kanka, bugün ne yapıyoruz? Anlat bakayım.
Kanki bugün seninle birlikte seni trollediğim bir yarış motoruyla karşındayım.
Oo, beni trolleyeceğim mi? Ne aldın bakayım?
Kanki Sohonobi.
Ya beni niye kandırdın?
Benim kendi özel motorum.
Ben.
Plakasına bak. Plakasına bir zoom at kardeş. Bir dur bir dur.
Gel bakayım bir.
Plakasına bir bak.
Ne yazıyor plakanda?
Ne yazıyor?
06 Togi.
06 2 40 yazıyor. Hadi bakayım hayırlı işler kardeş.
Hadi bakayım. Oo, çatılardan mı gideceğiz? Nereden?
Ne bileyim.
Lan oğlum nereye düştüm ben?
Anlamadım. Keşke şey alsaydık.
Ne?
Bak. Oğlum düştüm lan.
Buradan
Ben biliyorum, ben biliyorum.
yanlış mı geldim ben?
Yo doğru gittin. Ha, aynen.
Buradan. Nasıl olacak?
Bak böyle.
Ha. Ha.
Uy.
Aferin lan. Oğlum yürümeli miymiş bu parkur?
Yo. Bak ben motorumu aldım, devam ediyorum yoluma.
Hadi bakalım. Benim motor niye gelmedi lan? Ha tamam.
<laughs>
F'ye basılı tutmak lazımmış.
<laughs>
Oy.
Hadi gel bekliyorum.
Güzel. Güzel.
Benim motordan vereyim mi sana da bir tane?
Ver bakayım bir tane.
Gel.
Dur onu ben alayım.
Alırsın.
Ya bir dur ya. Ateş etme.
Devam et, devam et, devam et. <laughs> Yok öyle bir ama. Hop hop hocam. <laughs> Hayalleri suya yıkıldı la adamın.
<laughs>
Ah be. Tamam hadi gel buraya çık da vereyim motoru. Bir tur.
Hayır istemiyorum senin motorunu.
İki checkpoint aynı anda aldım bu arada.
<laughs> Nereden buradan?
Buradan. Gel gel al motorumu al vereyim hadi al. Al hadi.
Ver ver ver.
Al.
Abi ne oluyor? <laughs> Benim karakter nereye gidiyor?
<laughs> Can yaptı.
Dur dur. Aa oğlum bu ne? <laughs> Şaka mı bu?
<laughs>
Allah Allah. Bomba mı yerleştirdin lan sen, vermezsin normalde. Oha. Buradan nasıl geçeceğiz?
Geçersin ha.
Ha? Motoru verdin de bir ceceye yaramadı ki motorun.
Geçersin. <laughs> Harbi mi? Kayıp mı?
Vallahi hayır, kayıp değil. Yürüyerek geçiyorum.
Neredesin? Nasıl yürüyerek geçiyor?
Aha.
Oğlum checkpoint yukarıda.
Ana nasıl alacağım onu? Abi ya böyle bir şey olamaz ya. Of.
Abicim 2 kilo 5 lira, 2 kilo 5 lira abi.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Buradan nasıl geçtin? Konteynerların üstüne.
Kanki direkt merdivenlerin üstüne tıklıyorsun. Merdivenlere geliyorsun, tık tık atıyor zaten seni.
Hangi merdivenler? Geldik tamam.
Oğlum nasıl geçtin sen burayı?
Kanki o merdiven şeye yaklaş, konteynere yaklaş, tık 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 diye çıkıyor.
Allah Allah. Ben niye geçemedim? Ön kaldırıp mı geçiyoruz?
Oğlum, hayır aynen az bir şey ön kaldır sonra tık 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 geçiyor.
Yukarıya doğru.
He.
Aa, enteresanmış. Ha. Tamam, çözdüm mevzuyu. Biraz geç oldu ama.
Kolsuzlar Barajı hoş geldin.
<laughs> Kolsuzlukta son nokta.
Abi 2 kilo meyve 5 lira. 2 kilo meyve.
Oğlum nasıl geçiyor bu ya? Benimki niye geçmiyor?
Ya Allah'ım bu kadar hayatımda böyle bir kolsuzu görmedim ya. Bir meyve sattırmadı bana ya.
Abi yok yok.
Oğlum az geri git. Gazı kökle. Önünü kaldır sonra vutu tu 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 diye geçiyorsun.
Allah kahretsin. Yani böyle bir parkur olamaz. Kafamın üstüne düştüm ve öldüm.
Allah'ım ya.
Oğlum hani ya?
Oğlum sen şaka mısın? Ciddi mi yapıyorsun?
Vallahi geçemiyorum. Baksana şuna.
Sen niye full ön kaldırarak gidiyorsun? Kanki bir kere az bir şey önünü kaldırdıktan sonra devam edeceksin dümdüz.
Yok abi geçmiyor. Arkana oturabiliyor muyum? Gel sen geç şurayı.
Ben nasıl çıkacağım oraya?
Çok güzel.
<laughs> Mükemmel.
Abi yok abi, nasıl geçtin sen ya?
Ay Allah'ım yarabbim ya. Bekle ya bekle.
Hayır, Allah rızası için checkpoint'i niye o kadar yukarı koydular onlar ya? Oğlum sen nasıl bu kadar basitçe geçtin?
Sanki vallahi tekte geçtim ya.
Aa, tekte geçtim bir de.
He.
Abi benim motor kalıyor, gitmiyor orada.
Bekle. Abini bekle, konuşma.
Gel. İyice gerildim hatta. Yok abi. Ya motor yavaş herhalde.
Ne alakası var be?
Vallahi çıkmıyor.
Bekle. Abini bekle dedim sana.
Abi şuraya kadar geldim. Bir dakika, yürünüyor mu acaba kanka? Yok, yürünmüyormuş ya.
Yürünmez.
Yürüsem zıplardım, alırdım checkpoint'i de. Tamam, bir daha deneyeceğim. Tamam, ilk checkpoint'i geçtim. İlk konteyneri geçiyorum, şimdi ikincide kalıyorum.
Al şu motoru, al şu motoru konuşma daha fazla. Al şu motoru konuşma daha fazla.
Arkana oturamıyor muyum? Ha, olmaz.
Yok. Al şu motoru konuşma. Tek kişilik çünkü bu motor.
Hadi bak. Oho, seninki canavar gibiymiş. Ama aşağı düştüm.
Ya yürü git. Onu da mı düşürdün aşağı?
<laughs> Vallahi canavar gibi. Yemin ederim seninki canavar gibiymiş.
Bak kendi motoruyla geçiyor, haberi yok bak bak.
Geçemiyorum.
Senin motorla da geçeceğim lan. İnat ettim.
Geç bakayım.
Allah kahretsin ki senin motorla da geçeceğim. Ne o da çirkin bir motor.
Geç hadi.
R6'ya benziyor bu motor.
Çekil abine yol ver.
Dur bir dakika. Bir kez daha deneyeyim. Dur vurma. Çekil bir. Çekil bir daha deneyeceğim.
Hadi hadi motor düşüyor.
Abi niye hızlanmıyor bu ya?
Çekil çekil abine yol aç.
Hadi geç bakayım.
O ne lan?
O, gördün mü? Abi yok, benimki geçmiyor ya.
Dur bekle, motorumu getiriyorum tekrardan.
Getirsen de hikaye abi. Vallahi sinirim bozdu ya. Ya benim motorda bir şey var. Aha geçtim. Aha hadi. Abi son konteynerden düştüm aşağı be.
Lan geçtin sandım, sevindim, vuracaktım bir tane.
Tüh. Abi çıldıracağım. Vallahi sinir oldum. Ben böyle oyunları sevmiyorum işte ya. Bozuk plak gibi dandirik yerlerde takıl takıl dur ya.
Ya geliyorum, bekle, konuşma.
Kaldığım yere bak. Allah'ını seversen.
Konuşma, getiriyorum motoru.
Getir.
Motorcu başın olduk. Getiremiyorum, Allah kahretsin, ben de çıkamadım buraya.
Abi çok zor ya. Burası çok zor. Benim motorda mı bir şey var? Ben mi geçemiyorum? Ya da sen nasıl geçtin?
Ben geç.
Şansa bala mı geçtin?
Tek tek geç.
Ne yaptın? Anlamadım ki.
Yüksek ihtimal öyle bir şey oldu.
Abi yani... Ha dur lan, tamam buldum.
Al.
Buldum tamam ya, tamam.
Al motoru.
Bıraktım motoru. Bak şimdi nasıl geçiyorum. Bu sefer de geçemezsem bu iş bitmiştir. Tamam çözdüm mevzuyu bacanak.
Ne?
<laughs> Mevzu neymiş biliyor musun?
Bekle, motorumu getiriyorum. Ne?
Yo getirme getirme getirme. Tamam benimkiyle de geçilir. Bacanak çok hızlı bir şekilde geçeceğim.
Geçemeyeceksin ama neyse ben gel.
Bak geçtim, gördün mü?
Yemin et. Nasıl başardın?
Vallahi geçtim. Ya bacanak çok hızlı gitmek lazımmış. Ben yukarıda gaz kesiyorum.
<laughs> Ama şeker olan dırınını yandım bekar olan anasına küsmüş damda yatan.
Kardeşim benim. Bu
Arkadaşlar bir şarkıcı markıcı ayarlayın da bir müzik çıkarak ya.
billur sesine sen rap yap kanka, sen rapçiydin ya, ne oldu, bıraktın rap işlerini.
Vallahi ya. Şey neydi? Oynanıyor final, babalar firar. Saat 200 milyar. Ondan sonra bıraktım ben şarkıyı.
O ne be? Ne saçma bir şarkıymış o.
<laughs> İşte onun için bu.
Hayatımda böyle saçma bir şey duymadım.
<laughs> Gerçekten bir tane rap sözü bu arada.
Buradan nereye?
Dalga geçmiyorum.
Aman birader yürüyeceğim ya. Üf yeter. Motor motor motor, içim dışım motor oldu.
Yürüme.
Gel. Gel yürüyelim gel. Zaten motorla geçemeyiz burayı.
Yok oğlum. Yürümek acizlere göre bir şeydir.
Allah kahretsin.
<laughs> Ne yaptın lan?
Çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım ya.
Niye öyle bir hareket yaptın?
Abi nasıl düştüm ben oradan ya?
Niye öyle bir hareket yaptın?
Ne bileyim. Karakter dönmedi, bir sağ sol yapam dedim. Gel kanka yürü ya, bırak gel.
Gel gel. Başım döndü. Zaten motorla da geçilmez. Geçilir de. Çok uğraştır. Oğlum bunlar tam canlı yayınlık haritalarmış be. Değil mi?
Ne yapayım, yayın mı açayım şimdi videoyu durdurup?
Hayır tam.
Allah kahretsin, üstünde konuşup duruyorsun yarım saattir beri vıdır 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 Allah ta.
Koş.
Allah biçene vermiş gerisini koyuvermiş bir sus la.
<laughs> Acun'un şeyi gibi yemin ederim. Git git bitmiyor. <laughs> Parkurlar gibi. Yürü gel ya gel. Allah sabahtan beri ya.
Ana ne konuştun la? Bıdır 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 bir konsantrasyon konumu bozdun oyunda.
Ana burada motor isteyebilir mi? Yok istemiyor, güzel. Öldüm zaten. Gitti paracıklarım.
Hadi hadi konuş.
Neredesin? Neredesin?
Neredesin?
Ben aşağı indim. Yeryüzüne indim sonunda.
<laughs> Yeryüzüne indi. Allah kahretsin, aşağı düştüm.
Sen neredesin?
Yolda! Oğlum bak.
İndin mi yere?
Yok daha gidiyorum. Geliyorum. Seni bir görsem ha.
Abi ben biraz ileriye gittim de.
Biraz mı? Kardeş aramızda bir dakika bir buçuk dakika oynuyor.
Allah kahretsin, aşağı düştüm.
İlla ne yapayım, roketi alıp kafana vurayım mı buradan?
Aşağı düştüm. Böyle bir şey olamaz ya.
Hadi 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 hadi.
Gel gel.
Dayı oğlum ne yaptın? Adamın birisinin kafasına sıktım yolda giderken.
Ölme. Oh kafası düşüyordum. Neredesin oğlum sen?
Yolda.
Oho yürüyerek bitirdim.
Ya hayır ya. Var ya tam sustum. Ulan dedim bu bitiriyor mu acaba? Silahla bir sıkayım dedim.
<laughs>
Silahı seçtim. Yaptığın ayıp terbiyesizlik, vatan hainliği olarak ilan ediyorum.
Ya yeter ya vallahi bu ne arkadaş, git git bitmiyor, bıktım ya, bıktık ya.
Vallahi ya. Ay, bir değişiklik olsun. Neyse kankim görüşürüz.
Vallahi.
Hoşça kal, bay bay.
Hadi öptüm, bay bay.